Kara borsa. Son zamanlarda herkesin duyduğu ve terim anlamı da piyasada bulunmayan bir malın gizlice el altından çok yüksek fiyatlara alıp satılma işidir. Aslında Hot Wheels koleksiyoncuların çok muzdarip olduğu bir konudur. Toyshop veya LC Waikiki'ye gittiğiniz zaman hiçbir şey bulamamanızın sebebi de budur. Çünkü çalışanlar veya çalışanların yakın arkadaşları kendileri için bu ürünleri önceden ayırttırıyor.
Veya bizim bu iktisat uzmanı vitrindekilerin hepsini boşaltıyor.
Dolap veya sahibinden gibi uygulamalarda fahiş fiyatlar sunuluyor. Peki kara borsayı önlemek için ne yapmamız gerekiyor? Aslında çok kolay. Almayın. Bunu yaptığınız zaman karşınızdaki elemanın ürünleri elinde kaldığı için fiyatlarını düşürmek zorunda kalacak. Bunun birçok örneğini çok fazla gördüm. Aa bu tutar, bunu herkes alır diye aldıkları ürün 2 gün sonra Yapabileceğiniz başka bir şey de Facebook gruplarına girmek.
elinde patladı.
Deneyimlediğim kadarıyla %98 raf fiyatına satışlar yapılmakta. Buradan kara borsa yapan arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Aldığın modeli 5-6 kat fiyatına sattıktan sonra eline ne geçiyor? Yapmaya çalışıyorsun? Sıfırdan dükkan mı açmaya çalışıyorsun? Bak şimdiden söyleyeyim, bu şeyle geçinmeye çalışıyorsan yapamazsın Türkiye şartlarında. Biz ne kadar konuşsak da bitmeyecek bir durum bu. Yapacağımız tek şey önlem almak. Siz siz olun, kara borsaya asla ekmek yedirmeyin. Videoyu beğenip kaydetmeyi ve kara borsacı bir arkadaşına göndermeyi unutma. Görüşmek üzere.